Diyabet, ülkemizde ve dünyada oldukça yaygınlaşmaya başlayan bir hastalıktır. Diyabetli hastalar bizim için değerlendirilme kapsamında bulundurulması gereken hastalardır. Çünkü diyabet ağızda çeşitli bulgulara sebep olur. Bunlar ağızda enfeksiyon risklerinin olması, diş eti problemlerinin olması, ağız kuruluğunun olması, yara iyileşmesinde gecikme olması gibi durumlardır. Bu bulgulardan bazıları bizim tedavi prosedürlerimizi güçleştirmektedirler. Örneğin yara iyileşmesinin gecikmesi, çekim ve cerrahi, ileri cerrahi işlemlerin yapılması konusunda bizi zor durumda bırakır. Ağız kuruluğu total protezlerin kullanılmasında e, güçlük yaşanmasını sağlar. Yine ağız kuruluğu çürük insidansını artırır, diş eti problemlerini artırır, görülen diş eti problemlerinin iyileşmesi güçleşir ve tedavileri e, zorlaşır. Fakat diyabetli hastalara diş tedavisi uygulamakta herhangi bir sakınca yoktur. Eğer hasta kontrol altındaysa, diyetine ve ilaçlarına dikkat ediyorsa hiçbir tedavinin yapılmasında engel yoktur. Eğer kontrol altında olmayan bir diyabet varsa hastanın doktoru ile görüşmeler, gerekli görüşmeler yapılır, tedavi planlamamızı ona göre yönlendiririz.